Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl e, Brawl Stars'ta çok kupanız varken karakter çıkartabilirsiniz yeniden, buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi bütün aşamalarımızı gösterelim. İlk olarak arkadaşlar yukarıdaki simgeye basıyoruz. Burada ilk çıkan simge yapıyoruz arkadaşlar. Ad rengimizi de mavi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi benim eski simgem Spike'ın yüzüne benzeyen simgeydi. Ad rengim de mordu arkadaşlar. Ama ben şimdi değiştirdim bunu, böyle yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar dükkana girip istediğiniz bir günlük fırsatlardan bir tanesini alabilirsiniz. Ben şu an e, param olsa aksesuarı alırdım ama yok. Bundan dolayı Carl'ın sekiz e, şey güç puanını alacağım. Aldım. Sonra arkadaşlar çıkıp buradan e, şey Brawl Pass'in Brawl Pass'iniz varsa ilk üç adıma dokunacağız. Şöyle dokunuyoruz arkadaşlar. Şu an gözükmüyor. Yani dokunduğumuz gözükmüyor ama olsun. Sonra Brawl Pass'iniz yoksa ise şu ilk üç, yani ücretsiz bir ve ikinci adıma dokunuyoruz arkadaşlar. Ben şu an dokunuyorum. Dediğim gibi Brawl Pass'iniz varsa üstteki ilk üç adıma dokunacaksınız arkadaşlar. Yani ücretsiz iki ve dördüncüye. Şimdi arkadaşlar yani nasıl diyeyim, buradaki şey kupa yolundan en başa gelin arkadaşlar. İlk ücretsiz kutumuza gelin arkadaşlar. Bir, de, bir dakika, biraz uzun sürecek. Geliyorum hemen. Tamam. Buradaki ilk ücretsiz, ücretsiz kutumuza bir defa dokunalım ve çıktık. Şimdi arkadaşlar burada istediğiniz karakterlerin adını söyleyin ve üstüne basın. Yani istediğiniz karakterlerin üstüne basın. Baya baya böyle ben şimdi hepsini isterdim yani. Çünkü mesela Jackie, Bea falan var, Nani var, Max var, Jean, Tara, sonra Bibi falan, Bea, sonra Piper falan, hepsini isterdim ben. Hepsine dokunuyorum şu an. Crow. Yani tamam. Gale, Surge. Colette'e dokunmuyorum arkadaşlar. Çünkü Colette'i sevmiyorum ben. Colette iğrenç, berbat bir karakter. Yani zaten Emz gelecek, kupa yolundan geliyor. Şimdi arkadaşlar şimdi bir oyuna girelim arkadaşlar. İstediğiniz karakteri seçebilirsiniz aslında. Belki Shelly falan yapardınız ama neyse, boş verin. Sonra arkadaşlar istediğiniz oyunda, mesela ben büyük oyunda oynuyorum şu an. İstediğiniz oyunda da oynayabilirsiniz. Yenilmeniz veya kazanmanız da önemli değil. Yani istediğinizi yapın. Sadece bir oyun, istediğiniz karakterle oynayın yeter. Şimdi arkadaşlar şuradan geçelim. Neydi? Emz miydi karakter? Aynen Emz'ti. Emz biz böyle aynen aynı yerden gidersek bitirir diyecektim. Bitiremedi ama neyse.
Sanki yenileceğiz bu el. Yenemeyeceğiz gibi duruyor. Bayağı şey çünkü. Emz Bura için bayağı iyi bir karakter bence. Yani şu anlamda çünkü bir birçok kişi var ve bayağı bir hasar veriyor çünkü özelliği şeyi attığı spreyler. Bu arada arkadaşlar daha önceki videolarımızı da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Bayağı güzel videolar yaptık. Şunu şuradan bir vuramadım. E, yenilmez ki. Yani yenilmeyeceğiz. Yenileceğiz, yanlış söyledim. Büyük ihtimalle. Dediğim gibi ama yenilmeniz veya yenmeniz şey değil. Neydi onun adı arkadaşlar? Önemli değil. Şu an sadece oynayın yani. Yani buradan vuramam ki onu. Yakınıma gelmesi lazım. Keşke tek hesaplaşma falan oynasaydım ya. Onlar daha iyi olurdu. Yenerdim en azından. Ama ne, boş verin yani. Kupa da kaybetmiyoruz. Bir şey kaybetmiyoruz bunda yenilince. Etkinliklerde. Bu oyunlarda şey çok güzel ama arkadaşlar. Adını unuttum. Ee, büyük olan yani. Bu büyük adam olmak çok hoş bir şey aslında. Birkaç karakterle mesela ben şeyle olmuştum. Colt'la ve adını unuttum. Heh, sekiz bitle olmuştum arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor aslında. Yenildik. yirmi üçü tamamlayamayız. yirmi bir. dokuz saniye var. Yapamayız. Yine de deniyorum ama hala olmadı. Of. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi. Şimdi kutularımızı açacağız arkadaşlar. Hemen çıktık. Şimdi kutuları açmaya başlayacağız arkadaşlar. İlk kutumuz savaş kutusu. Bastık ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Mega kutudan biraz ümitliyim ama büyük kutuyu açtık ve bundan da bir şey çıktı mı çıkmadı arkadaşlar. Sonra savaş kutusu yine. Bundan da bir şey çıkmadı. Ve son savaş kutumuz ve mega kutu var. Son savaş kutumuzdan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi mega kutu en ümitli olduğum. Ama çıkacağını düşünüyorum ve yedi yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işe yarıyor taktiğimiz. Siz de bunu yaparsanız çıkabilir yani yedi yazabilir bayağı. İşe yaradı, taktik işe yaradı. Ve şu an yedi yazdı. Çok heyecanlıyım, süper bir şey ya. Uzun zamandır hiç e, karakter çıkmıyordu, bir şey olmuyordu. Çok iyi oldu bu. Şimdi iki karakter çıkmayabilir ama belki aksesuar çıkar hepsi, bilemiyorum ama ikisi de karakter çıksa ne güzel olur. Of, ne çıktı?
Aksesuar çıktı. Hadi ikincisi karakter. Bibi çıktı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi destansı karakter Bibi çıktı. Bayağı sevdiğim bir karakter aslında kendisi. Lazali veya Y B J olsun hepsinde gördüğüm bir karakterdi. Sonra kahraman Bibi kostüm var. O da bende olsa çok iyi olurdu da neyse boş verin. Neyse arkadaşlar, şurada da görüyorsunuz aksesuar ve şey var. Ee, neydi onun adı? Aksesuar ve yeni karakter işareti var aynen. Neyse arkadaşlar, diğer videoların başka bir karakter çıkartma videosu daha istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. yüz like'ı geçerse diğer videoda gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.